Petrolün tarihi. İnsanlar milyonlarca yıl önce toprak altında kalmış bitki, insan ve hayvan fosillerinden oluşan petrolü keşfettiklerinde ilk olarak ışık olarak kullanmaya, ışık elde etmek amacıyla kullanmaya başladılar. Peki Türkiye'de petrolün serüveni nedir? Petrol sorunu biter mi? Büyük bir sorun. Son günlerde en fazla gördüğünüz ilanlardan. Petrol nereye gidiyor? Öbür taraftan ben hep elli liralık alıyorum diyen amcalar. Bunlar Türkiye'de gündem. Peki petrolün tarihi nedir? Aslında insanlar petrolü beş bin yıldır biliyorlar ve çeşitli alanlarda kullanıyorlar. Yunanlı Diodor'un yazdığı eserinde milattan önce birinci asırda Babil'de, Babil'i güzelleştiren önemli caddelerin asfalttan yapıldığını söylüyor. Yani Babil aslında biliyordu petrolü. Dünyanın ilk petrol yatağı ise Hazar Denizi'nde Apşeron Yarımadası'nda Bakü'de bulundu diyor Marco Polo. Aslında kaya yağı diye izah ediyor Marco Polo ve eserinde uzun uzun petrolden bahsediyor. O bahsettiği petrol bugün Bakü-Tiflis-Ceyhan boru hattıyla bütün dünyaya satılıyor. Ama bizim karşımıza savaş aleti olarak Romalılar döneminde petrol çıkıyor. Özellikle deniz savaşlarında donanmanın karşı donanmayı yok etmek amacıyla kullandığı bir sistem. Ne de olsa suyun üzerinde petrol dökülüyor, üzerinden yakılıyor ve düşman kuvvetleri ortadan kaldırılıyor. Kara savaşları içinde mancınıkların içerisinde özellikle petrol düşman için kullanılıyor. Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul fethi sırasında en fazla zorlandığı, bu görselde de gördüğünüz gibi ateş topları ya da kızart, kızgın yağların dökülüp sonra yakılması. Özellikle denizde yanıyor olması, suyun içerisinde yanıyor olması düşman donanmalarını perişan ediyor. Romalılar ve Bizanslılar uzun yıllar bu silah kullandılar. Petrolün işlenmemiş olması onun ısı ve ışık kaynağı olarak kullanılmasını zorlaştırıyordu elbette. Tabii insanlar bununla ilgili başka çareler aradılar, buldular da balina yağından ışık enerjisini kullanmaya ya da ışık olarak aydınlatma amacıyla kullanmaya başladılar. Büyük Okyanus'ta ya da Atlas Okyanusu'nda ya da büyük denizlerde balinaların bazı türlerine artık rastlanılmıyor. Çünkü dört yüz yıl boyunca insanlar balina yağını kullanmaya başladılar. Balina yağı ile ilgili yapılmış en iyi filmlerden bir tanesi. İzlemenizi muhakkak tavsiye ederiz. Denizin ortasında, sanırım Nobel ödüllü. Balinalar hala yağlar için katlediliyor ve hayvanseverler bu durumu protesto ediyorlar. Bu gördüğünüz görsel Japonya'dan. Çünkü balina yağı artık kozmetikte ve ilaç sanayinde kullanılıyor. Sanayi devrimi daha çok üretim arzusu, daha çok enerji ihtiyacını doğurdu. Kömür yataklarının azlığı bu yüzden petrolü daha çok ihtiyaç haline getirdi. Ve petrole sahip olan ülkeler, özellikle Rusya coğrafyasında, Amerika kendi coğrafyasında üretime başladı. Sanayi devrimiyle beraber petrol her alanda ihtiyaç haline geldi. Çünkü petrol daha hızlı ulaşımı, daha fazla üretimi ve daha kolay elde edilebilirliğiyle aydınlatmayı ve birçok alanda kullanımı kolaylaşmıştı. Bunu sağlayan ise aslında Polonya'da bir bilim adamı ciddi anlamda çalışmalar yaptı. Petrolü, ham petrolü modern anlamda refire, rafineride temizledi, mazotu, benzini ve gaz yağını elde etti. Aslında onun niyeti geceleri hastanelerde ameliyat yapabilmek, acil müdahalede bulunmak amacıyla gaz yağı ta- lambası tasarlamıştı ve bu lambanın sürekli olarak yanmasını sağlamaktı. Ama onun yaptığı bu çalışmalar sanayi devrimiyle beraber birleşince çok büyük yenilikleri beraberinde getirdi. Bu da dünyada yeni petrol kuyuları aramayı mecbur hale getirdi. Dünyanın ilk modern anlamda petrol kuyusu Edwin Drake tarafından Amerika Prens- Pensilvanya'da ortaya çıktı ve onun kuyusunu görüyorsunuz, bir temsili çizim. Ve üretilen petrol artık tankerlerle dünyanın çeşitli bölgelerine ulaştırılır ve satılır hale geldi. Bu şu anlama geliyordu: artık yeni yollar yapılacak, yeni araçlar icat edilecek ya da üretilecek. Bir tarafta Henry Ford, öbür tarafta Carl Benz kardeşler, Mercedes'i, Ford'u ya da daha sonra yeni arabalar. Bazen elektrikli araçlar da üretildi. Üretilmedi değil ama bu araçlar gibi yanınızda petrolünüzü yani yakıtınızı taşıyamıyordunuz. Bu yüzden elektrik araçlar başarılı olmadı. Ama araba endüstrisi petrol endüstrisiyle beraber büyük bir gelişme gösterdi. Nasıl ki petrol kuyularıyla ilgili çalışan şirketler kurulduysa araba şirketleri de kuruldu. İlk üretilen ya da ilk şirket Rock, Rock Oil Company iken Rockefeller ve ailesi Standard Oil'i geliştirdiler ya da kurdular ve bugün dünyada hala en güçlü petrol şirketlerinden bir tanesi Rockefeller'a ait. Modern anlamda üretime geçilmesi petrolün altın değerinde, hatta insan kanından daha değerli hale gelmesini sağladı. Ve bugün dünyanın çeşitli bölgelerinde petrole sahip olan insanlar, bu da gördüğünüz C I A'nin iki bin on üç yılındaki petrollerin nerede bulunduğuna dair haritası ve dünyada yedi kız kardeş hikayesi anlatılır. Bu çok önemli. Bu yedi kız kardeş Orta Doğu petrollerini keşfettikten sonra kan ve petrol aynı ara-, oranda Orta Doğu'da akmaya başladı. Artık petrol silahlar için araç değil, silahın tam kendisiydi. Araplar bu durumu fark ettiklerinde artık yeni ortaklarla beraber dünyada yeni yedi kız kardeşler ortaya çıkmaya başladı. İran'da, Çin'de, İngiltere'de, Amerika'da ve özellikle Arabistan'da. Bu gördüğünüz dağılım ise dünyadaki petrol dağılımı ve petrol şirketleri dağılımı. Artık petrol şirketlerinin arasındaki rekabet dünyada ciddi anlamda savaşların da sebebi oluyor. Biliyor musunuz, dünyadaki petrolün yüzde elli üçü Orta Doğu'da, yüzde otuz ikisi Avrupa ve Asya'da üretilirken otuz milyar varil petrol üretiliyor ve bunun yüzde yirmi beşini Amerika tüketiyor. Peki Türkiye'nin petrol serüveni nedir? Türkiye'de petrol var mı? Gerçekten Lozan Antlaşması'nda gizli bir madde var mı? bin sekiz yüz doksanda Türkiye'nin ilk petrol kuyusu Hatay İskenderun Çengen'de açıldı ama istediğimiz verimi elde edemedik. Oysa Abdülhamit Han zamanında kaybedilen Libya, Tunus, Cezayir ya da Arap coğrafyasının çok yerinde İngiliz ve Fransızlar daha önceden petrol kuyularını tespit etmişlerdi. Bunu fark eden Abdülhamit Han Musul ve Kerkük'te de ciddi petrol kuyuları çalışmalar yaptırmıştı. Yani demem odur ki Cumhuriyet'le beraber Türk milleti, Türk devleti bu çalışmaları bir şekilde devam ettirmeye çalıştı ve Lozan'daki o gizli madde iddiası kuyruklu yalan. Eğer öyle olmasaydı bin dokuz yüz otuz üçte otuz beşte Maden Tetkik Araştırma Enstitüsü ya da altın arama ya da petrol arama işlemleri yapılmazdı. Ve bin dokuz yüz kırkta ilk petrolümüzü bulduk Batman Raman'da ve ilk rafinerimizi Batman'a kurduk. Bugün Türkiye'nin yüzde yedi ve yüzde on arasındaki ihtiyacını Türkiye'de kurulan bin dokuz yüz elli dörtte kurulan Türkiye Petrol Anonim Ortaklığı'nın çıkardığı petroller sağlıyor ve araştırmalar yapmaya devam ediyorlar. Diyarbakır'da, Adıyaman'da ve Batman'da petrol üretimi devam ediyor. Yani bu da gösteriyor ki Lozan gizli madde tamamen yalan. Türkiye petrolde dışa bağımlı bir ülke mi? Evet, bunu biliyoruz. Çünkü Türkiye'de üretilen ürünler maalesef karşılamıyor ihtiyacımızı. bin dokuz yüz yetmiş dört Kıbrıs Harekatı sırasında bunu en iyi şekilde gördük. altı yıl boyunca Amerika'nın uyguladığı ambargo hem döviz darlığından dolayı petrol alamadık hem de kendi üretimimiz işimizi görmedi. Arada bir petrol bulunduğuna dair iddialar ortaya atılsa da bu gerçek değildi. Karnelerle petrolün dağıtıldığı günler yaşandı. Fakat Türkiye'nin petrol sorunu o gün olduğu gibi bugün de çözülebilmiş değil. Bugün de hala Türkiye'de çeşitli anlamda akaryakıt zamları yapılmakta. Ajda Pekkan bunun komedisini yapmıştı, şarkısını yapmıştı ama bugün de belki aynı şeyleri yaşıyoruz. Buna rağmen Türkiye çevresinde petrol aramaya, gaz aramaya devam ediyor Karadeniz'de, Doğu Akdeniz'de ve Anadolu'da. Ama öbür taraftan akaryakıt zamları da her geçen gün karşımızda duruyor. Aslında insanlar merak ettiği şu, Brent petrol düşerken Türkiye'de benzin fiyatları ya da mazot fiyatları neden artar? Bu çok büyük bir tartışma meselesi son günlerde. Ama bu sorunların en önemli sebeplerinden bir tanesi Türkiye'nin çevresinde yaşanan savaşlar. Afganistan, Irak, Suriye, Libya, Tunus, Cezayir, Mısır ve Ürdün gibi ülkelerde ya da Libya, Tunus gibi ülkelerde yaşanan siyasi ve askeri krizler, Türkiye'nin çevresindeki petrol savaşlarının Türk ekonomisine vurduğu büyük darbelerin açık ve net ortada olduğunu gösteriyor. Dünyadaki petrol savaşlarını anlatan en iyi filmlerden bir tanesi. Başrolde George Clooney.
Petrol savaşları bitebilir belki ama enerji savaşlarının asla biteceğini düşünmüyorum. Son zamanlarda sera etkisi, atmosfer ya da işte yenilenebilir enerji gündemde. Elektrik nereden elde edilebilir? Su, enerji, su ya da güneş ya da rüzgar enerjisi. Türkiye Paris İklim Antlaşması'nı onayladı ama komplo teorisyenleri bunun da bir komplo olduğunu, bunun da bir plan olduğunu söylüyorlar. Artık insanların Paris İklim Antlaşması'yla enerji ve araç piyasasını yeniden şekilleneceğine inanıyorlar. Tek şarjda bin kilometre giden ve Tesla, Elon Musk'ın yaptığı faaliyetler bu şüpheleri arttırıyor. Artık petrol kuyularının ya da petrol ofislerinin yerine enerji ya da şarj aletlerinin bulunduğu yerler olacak, olacağı söyleniyor. Aslında petrolle çalışan araçlar toplanılacak, elektrikle çalışan araçlar uygun krediyle insanlara dağıtılacak. Aslında Türkiye daha önce bu başka bir amaçla yapılmıştı. Araçlar toplanılmış yerine yüksek model araçlar verilmişti. Olabilir mi? Olabilir. Komplo teorisi olabilir. Çevre güzel olacaksa, doğa korunacaksa elbette ama zenginlik yine birilerinin elinde olacak. Kim bilir belki gelecekte Türkiye yenilenebilir enerjide dünya devi olur ve kimseye muhtaç olmaz. Beklentimiz bu yönde. Akaryakıt zamlarına ihtiyaç duymayız. Eğer videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın.